Şehit kanı var bir bardak. Şurada bir dakika bakın kalem. Kalem. Burada da mürekkep var. Bu mürekkebe batırıyorum ben. Hocayım ya tefsir yazıyorum. Hocayım ya hadis yazıyorum. Hocayım ya fıkıh, İslam hukukuna bir şey yazıyorum. Mürekkeplere batırıyorum. Veyahut da mürekkeple ben zamanla içmişim. Bak şimdi mürekkep saçıyorum size ben. Okuduklarımı saçıyorum. Yazmıyorum ama kulaklarınızdan size öğretiyorum. Yazarak öğrenmek var, okuyarak öğrenmek var, istima. İlimde üç yol vardır. İstima, dinleyerek. Şimdi siz talebesini kulaktan öğreniyorsunuz. Daha sonra yazarak öğrenirsin. Böyle ha dersin yazarsın. Sonra okuyarak öğrenirsin. Üç yol vardır. Şimdi ben size anlatarak hocalık yapıyorum. Vallahi Peygamberimiz buyuruyor ki alimlerin mürekkebi, alimlerin seslenişi, haykırışı cephede çırpına çırpına Allah'a kavuşan şehidin kanından kutsaldır. Şehidi kim oraya gönderdi? Sen şurada günahını vermesin. Ben sana Allah birine 10 verir demesem, şu ağacı budadığın zaman nasıl bak karamışlar yumruk gibi oluyor. Gördün mü asmana kadar iri bir salkım verdi sana diye. Sana ikna etmesem günahını vermez. Cehennemden korkutmaz sen 25 kuruş vermez. Birisi canını veriyorsa ona o canı ver diyen, onu ikna eden alimdir, onu cepheye gönderen. O da baktığı zaman Allah'ın çobanıydı. Ama sonra surlara bayrak dedi. Niye dikti? O hocanın heyecanlı konuşması attı elinden odununu, abasını, yabasını, hayvanlarını. Ben dedi Fatih'in asker olacağım. Peygamberim bana diyecek ki ni'mel ceyş zelikel ceyş. Evet Fatih çok değerli bir komutandır ama Uluabat Hasan da onun fetih askeridir. Ne güzel asker. Bana peygamberim bunu diyecek arkadaş. Ben hayvan pisliği koklamayacağım. Ben mezralarda, otlaklarda sürtmeyeceğim. Dere kenarında kaval çalmayacağım. Cephede kılıç çalacağım dedi. Gitti. Fatih'ten sonra ikinci isim Uluabat Hasan, tarihte ikinci isim fetih tarihinde. Fatih, Uluabat akşam üçü konuşuyor. Başka kim konuşuluyor? Fetih'te üç kişi konuşuluyor. Akşemseddin, Fatih, Uluabatlı ve Fatih. Üçüncü isim oldu. Kim sağladı bunu? Hoca sağladı. Senin kızın başına başörtüyü koymakta zorlandı. Bak şimdi çarşaf giyiyor. Ne sayede oldu? Onların sayesinde oldu. Nerede? Streçle gezecekti. Normal çorap giyip gezecekti. Tamam mı? Uyluğuna kadar sırtından yırtık bir elbise giyecekti. Ayıp, haya, utanma duygusu bir şey olmayacaktı. Normal. Tamam mı arkadaşlar? Onun için çok müthiş bir işin üzerindeyiz. Biz yani Hazreti Muhammed'i en mutlu eden takımız. Onun davasını haykırıyorsak gönüllere, Allah'ın Resulü'nün kitabını, ahiretini insanlar önüne seriyorsak, bu mücadele veriyorsak Peygamberimiz böyle mutluluktan uçuyor. Aferin, konuş evladım, yaz evladım, anlat evladım, yetiştir evladım. Sen bir numaralı elemanımsın diye seviniyor. Mahmud Efendi Hazretleri de mutluluktan dört köşe oluyor. Talebelerin okuması okutmasından. Her gece diyor, hiçbir gecem yok ki talebelere dua etmeyeyim diyor Mahmud Efendi, biliyor musunuz? Hala öyle söylüyormuş.
Hiçbir gecem yok ki Allah'ın kitabını öğrenen öğreten, hadisleri öğrenen öğreten, İslam hukukunu fıkhını öğreten, yürek inceliğini, tasavvufu insanların kalbinden pisliği çıkartıp kalbine Allah'ın nurunu şakkadanak parlayacağı pırıl pırıl bir iç dünyayı tezkiye öğreten hocalar ve talebelere dua etmediğim bir anım, hele boş hiçbir gecem yok diyor. Büyük iş. Büyük iş arkadaşlar. Bu dünyaya bunun için varız. Okuduğum ayette de bunun atıf zaten. Mevla buyuruyor. Er-Rahman allemel Kur'an. Rahman Allah Azimüşşan kuluna Kur'an öğretti. Bakın Mevla Teala Hazretleri haşa ve kella diyerek bir örnek vereceğim. Bir kere ve geçici. İkinciyi tazelemeyeceğim. Haşa ve kella diyorum bakın. Asla. Allahu Teala Hazretleri kullarına görünür olsaydı dünyada. Siz cennette Rabbiniz mekandan münezzeh, ahirette seyredeceksiniz. Cemali Bakiyamını seyredeceksiniz. Dünyadayken de Mevla kullarına görünseydi ne iş yapardı biliyor musunuz? Allemel Kur'an. Kitabımı öğretirdim kuluma diyor Allah. O kadar. Sen coğrafya öğret. Sen Mississippi'nin şu kadar bin uzunluğunu, kilometreni öğret. Sen Everest'in yüksekliğini öğret. Sen suyun debisini, rejimini, yüzey şekillerini öğret. Sen toprağı, sen hayvanları sağmayı öğret. Sen organik tarımı, hıyar yetiştirmeyi öğret. Allah diyor ki ben kuluma Kur'an öğretirdim. Büyük iş. Büyük Allah'ın kitabını öğretmek, öğrenmek, onun adamı olmak. Şimdi sen şeytanla tuzak kuruyorsun, kendi nefsin sana tuzak kuruyor, biliyorum ben. Mühendis olmasa ne olacak? Müslüman mühendis, Müslüman doktor. Ya insanlar öyle dünyacı ki benim bu konuşmam havada kalacak, korkmayın. Öyle hırs var ki dünya hırsı. Herkes diplomaya kusura bakmayın taparcasına sarılmış. Dünyaya karı kız böyle dört koldan saldırıyorlar. Aç bir kurt gibi sofrada arkadaş. Onun için Allah'a talip çok az. Kitabına talip çok az. Resulullah'a talip çok az. Sahabeye talip çok az. Allah'ın cennetine, cemaline istekli, iştahlı insanlar çok az. Şurada 10 kişisiniz ya. Kulum! Kullarımla birebir temas kursaydım, onlara Kur'an'ımı öğretirdim. Ne büyük iş yaptığımızı anlayın, o kadar söylüyorum. Geçin onlara, geçin. Devri geçmeyen bir kitap. Kabirde o kitap, mahşerde o kitap, cennette bile o kitap konuşacak. Bu dünyayı çöp atacak bu kitap orada konuşacak. Onun için çok büyük bir iştir. Peygamberlerden sonra en büyük derece ulemaya, meşayih ölecek. Ya Rab, mübarek Peygamberimiz sallallahu buyuruyorlar ki, mübarek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki arkadaşlar, çoluğuna, çocuğuna, talebelerinize, evlatlarınıza, öğrencilerinize, size bağlı küçük kadroya lütfen diyor, üç konuda çok büyük yatırım yapın. Birinci yatırım diyor, Peygamberi sevsinler ya.
Sevgi vermeden ilim vermeyin hanımlar, beyler. Önce sevgi, peygamber sevgisi vermeden hafızlık yok. Hubbi nebiyikum ve hubbi ehli beyti, ehli beyt. Hazreti Hatice sevilecek, Hazreti Ayşe sevilecek. Çok sevmedikleri için zottirik isimler veriyorlar. Niye Ayşe değil aleyna? Zeynep'i niye öldürüyorsun sen ya? Meryem'i niye öldürüyorsun? Asiye'yi niye gömüyorsun? Hatice'nin kafasına kurşun sıkıyorsun. Onun ismini vermemen ne demek biliyor musun senin? Sevgi yok çünkü. Sevsen verirsin. Hazreti Ayşe Peygamberimiz çok severdi. Sıcakkanlı bir böyle sıcak çikolata gibi Peygamberimizi gönlünü fethetmiş ya. Hazreti Hatice annemiz de çok olgun, kamile, fazile, tam bir hanımefendi tipi, üstüne yok. Ama Hazreti Ayşe çok daha sıcakkanlı. Peygamberimiz çok etkilediği için, Peygamberimiz ben Ayşe'yi çok seviyorum dediği için, bunu resmen hiç çekinmeden insanlara söylediği için Mahmud Efendi önüne gelen bütün kızlara Ayşe veriyor. Niye? Peygamberin sevgisi diye. Bizim bir arkadaşımız var. Birinci kızına Ayşe verdi. Ya efendim nasıl demişler? Filancanın bir çocuğu oldu. Ne oldu? Kızı Ayşe verin demiş. Ama birinci Ayşe verdiniz. Ya sükütürün demiş. Büyük Ayşe, küçük Ayşe demiş. Sen ne isim veriyorsun? Müge. Melisa. O ismi senin ağzına sokacaklar ahirette, biliyor musun? Beğenmedin mi? Kainatın en dirençli kadını. Firavun'a kök söktüren bir Asiye diyecek Allah, gözüne sokacak senin. Asiye. Meryem. Onun için arkadaşlar önce sevgi. Sevgisi olsaydı yüreğinde Fatıma Zehra'nın kızının adı Fatıma olurdu. Allah aşkına benim kızımın adı Fatıma. Torunlarım Hatice, Sümeyye. Bizde şey yok, çakma yok. Anam Emine, avrat Emine. Bütün peygamber çevresinden çaldık isimleri. Peygamberinizi sevdirin. Ehl-i Beyt'i sevdirin. Sonra Kur'an'ı öğretin diyor vallahi ya. Önce bu sevgi vermek için çocuklar kaçıyorlar. Yoruluyorlar. Bıkıyorlar. Usanıyorlar. Ağırlanıyorlar. Hazmedemiyorlar. Odun gibi büyüyorlar. Verilenler ama başka büyüyor. Bak kıraat-ı Kur'an sonra diyor Kur'an öğretin diyor. Sonra Kur'an sıraya girsin. Ondan sonra diyor fe inne hametel Kur'an, ah diyor şu Kur'an-ı Kerim yüklenenler yok mu diyor. Üf. Ahirette diyor Allah'ın çok özel konu olacak. En seçkin, Allah'ın en seçtiği, en beğendiği, en bundan daha büyük adam yok Allah'ın. Allah Resulü'yle beraber aşağı doğru iniyoruz. Seçkinlerden oluşan bir kadro var. Şeref tribününde ve protokolde yer alacak hafız kızlarımız, hafız erkeklerimiz, oğullarımız, hocalarımız, din bilginlerimiz, ilmiyle amel eden, sahtekarlı olmayan, ehl-i sünneti kurşunlamayan, nebevi çizgideki insanlar ahirette arkadaşlar Peygamberimiz merkezde sağlı sollu böyle kırmızı halı sarılan yerde olacak.
Okuduğum ikinci ayet-i kerimede olacaksan diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, özür peygamberlerimin sözü düzeltiyorum. Ama ayettir. وَلَكِنْ كُونُوا رَبَّانِيَّ بِمَا كُنْتُمْ تُعَلِّمُونَ الْكِتَابَ مَا كُنْتُمْ تَدْرُسُونَ. İki şey yapın diyor Rahmani, Rabbani adam olun. İki şey ne? Tuallimune kitap, Allah'ın kitabını öğretmek ve öğrenmek. Allah'ın kitabını öğreniyorum. Allah'ın kitabını öğretiyorum. Yaşamakla yaşıyorsun. Sen münafık, sahtekar değilsin. Sanatçı değilsin. Allah'ın kitabını öğrenmek ve öğretmek suretiyle Allah'a bağlı olduğunuzu gösterin diyor Allah. Rabbaniliğin iki özelliği var. Şeytani, nefsani, dünyevi bir model ayrı bir modeldir. Ben Rabbaniyattanım. Rabbaniyattan bir hanımım. Rabbaniye'nin bir erkeğim. Niye? Allah'ın kitabını öğretiyorum ve öğreniyorum. İşim odur benim diyen adam öyle kazanıyor. Kazanacağız inşallah. Biz bu dünyaya kazanmaya geldik. Biz bu dünyaya kazanmaya geldik. Mübarek ilgilendiğimiz Allah'ın kitabı indiği ayı 11 ayın kralı yaptı. Bizim ilgilendiğimiz Kur'an, senin okuduğun coğrafya ne halt etti ya? Öğrensen ne yazar, öğrensen ne yazar? Öğren. Dünyayı herkese iyi bilir. O başka bir konu. Olmazsa olmazımız değil. İndiği geceyi bin aydan hayırlı yaptı bizim Kur'an. İndiği ayı 11 aya kral yaptı. İndiği bölgeyi dünyanın en kutsal coğrafyası yaptı. İndiği peygamberi tüm peygamberin kralı yaptı. Ben o kitapla uğraşıyorum. Ve Cebrail beni destekliyor. Benden kasıt Metin Balkanlıoğlu değil. Atın çöpe gitsin hepiniz. Allah'ın kitabını getiren bir melek, o kitabı okuyan, okutanı ve onun savaşını vereni desteklemeyecek de ya şarkılı, türkülü böyle programlara mı gelecek Cebrail? Nereye gelecek? Cebrail nerede diye sorarsanız Kur'an'ın indiği yerde değil. Kur'an'ın okunduğu, okutulduğu, yaşandığı, yaşatıldığı yerde Cebrail. Tüm melekler de öyledir. Hatta melekler Kur'an okuyanın alnını şu çatından, kaşıyla burnunu şuradan öperlermiş Kur'an okurken. Şapkadan öperlermiş. Kur'an okuyanın şu iki kaşı, burnu ve alnının oluşturduğu çukur mucuk yaparlarmış. Alnı öpülecek insanlar yetiştirin. Alnı karışlanacak neler var söylemekten utanıyorum. Artık piyasa <coughs> boynuz çakışmasıyla geçilemeyecek hale geldi. Alnı öpülecek nesiller. Alnı karışlanacak değil. Alnı öpülecek nesil yetiştireceğiz inşallah. Allah'ın izniyle. Allah yardımcımız olsun. Allah sonumuzu hayır etsin. İyi ya, bir lokma şey, 10 lokmalık iş yaptırdınız bize. Bu kadar da bedava iş değiliz arkadaş, yeter. Tamam.
Devam var hocam.
Allah teslimini.